Başladım. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle onlara kışkırtma yapacağız. Tabii ki de telefondan Duru şimdi şey yapacak, onların Brawl Stars'ını silecek. Yazık olacak çünkü yirmi üç tane karakteri vardı.
Ya bir şey söyleyeceğim. Ben arkadaşlar gerçekten silmek istemiyorum. Çünkü biliyorsunuz benim de kardeşim üzülür. Tabii daha yeni iki tane karakter üst üste çıkarttı. O yüzden silemem.
Silmeyeceğim mi?
Evet, silmeyeceğim.
Tamam. Ee,
O zaman sen annene kışkırtma yap. Madem annenin telefonu bozuldu daha çok olur.
zaten çöpte ki. Çöpte bitti.
O, o zaman kışkırtmalar yap.
Kime?
Annene, babana, kendine bile kışkırtma.
Nasıl yapayım ya?
Kışkırtma yap.
Tamam. Hadi sonra yaparız o zaman. Bir dakika, ben videoyu durduralım. Evet arkadaşlar, Duru Onur'a bir kışkırtma buldu. Hemen yap bakalım.
Evet, bakın burada bir tane halamın aldığı bir tane oyuncak var. Onu saklayacağım. Anam, anam oyuncaklar üstüme yıkılıyor. Öykü, Öykü videoyu durdur. Ben birazcık şunları toparlayayım.
Tamam, durdurayım iki dakika. Evet arkadaşlar, toparladı, evet. Oo, saklayacağım. Onların hepsini mi saklayacaksın?
Evet. Ben arada sırada Onur'la Onur hangi arabayı seçelim diyorum. Her zaman bununla oynayacağım diyor. O yüzden bunu saklayacağım.
Hı.
Bir de bakın size bir tane özellik göstereyim. Bakın böyle açılıyor, robot oluyor. Bir de arkasında bir tane düğmeye basınca
Ha dur, iki, iki dakika yedi saniye oldu. Çabuk yapalım.
neyse durduralım şimdi.
Tamam. Allah'ım ya, bu da.
Evet. Hemen bunları saklıyoruz. Bu arada Öykü göstereceğim. Şuraya nereye saklasam? Nereye saklasam göster Öykü.
Sen, sen bence hepsini sakla, hepsini.
Hepsini saklayacağım da nereye saklayayım?
Buldum. Bak, yatın biti birisini yatağın altına, birisini dolabına, birisini halının altına ya da birisini alt.
Yatağımın altı derken şurası olsun.
Tamam ama orayı görmez mi?
Ya bilmiyorum işte görer mi görmez mi? Bir de dolabımı açalım bakın.
Çabuk ol.
Şuraya.
Oraya koyuyor mu? Dur var ya, ben kaç gündür video çekmiyorum ha.
Şimdi nereye koyayım şuraya?
Oradan kışkırtma yapalım demiştim.
Peki bunu nereye koyayım?
E, göster bakayım etrafı, göremiyorum ki bir şey. Kameradan bakıyorum ben sana. Tamam. Her tarafı göster. Dur, her tarafa.
Ha,
Hmm. Şimdi hmm. Bak onu hani yastığın altına sakla, yastığın altına, çok iyi fikir değil mi?
Ya bence onu hemen burada derdim ama burada da tabletim var. Normalde tablet Lenovo markası.
Allah'ım ya. Ya yastığın altına koy o zaman.
E, yastığım burada, tamam abartma.
Allah Allah. Tamam koydun işte.
Ay çok belli oluyor.
Çok mu belli oluyor?
Aynen birazcık yukarıda kalıyor ama neyse. Arkadaşlar reklam yapalım bence.
Tamam. Bir dakika. Reklam. Bay bay. Evet, Leona. Leona e, reklamı Duru'nun tableti Leona. Hadi e, videoya yeniden.
Lenovo falan var.
Sonra böyle yüz tanıtma şifreleri falan var. Hadi şimdi geçelim videoya.
Son bir tane araba kaldı. Onu nereye saklayayım?
Onu nereye sakla ya? Ee, bize getirsene Allah Allah. Nereye saklayacaksın? Sen kendin bul.
O buraya.
Aha evet, çok iyi olur. Bulamaz hatta orada.
Şimdi kumandalı arabası elinde. Şimdi konuşurken hangi araba diyeceğim?
Sakız çıkartayım, ağzımda acıdı be.
Onur. Evet. Onur. Aşkım gel seninle kumandalı araba oynayalım. Ay istemiyorum. Bir dakika. Kapatayım şu kapıyı. Özel konuşma çünkü. Ya arkadaşlar şey şimdi onun kumandalı arabasını reklam yapacağız tekrar.
Evet. Evet. İki dakikalık reklam. Evet. Dur, e, onun arabası böyle şık bir şey. Sonra şöyle bir şey var. Çalışıyor kumandalı arabası.
Kumandalı.
Sonracığıma yeşil bir tane araba ve hadi videoya yine geçelim. Ben yapıyoruz evet.
Şimdi arkadaşlar, evet şimdi arkadaşlar en sevdiği yeni kumanda, kumandalı arabasını saklayacağız ama nereye saklayacağımı bilmiyorum.
Onu onu şey aa, onu atsana bir camdan şu o, o zaman kırılmaz mı ya?
Karar ver. Ya kırılır da bir de ben de çok seviyorum. Arada sırada on üçle beraber oynuyorum. O yüzden atamam. Bak şöyle yerleri göstereyim. Şöyle kablonun arkasına da saklayabilirim.
Kablonun arkasına sakla bak.
Bir de elektrik çarparmış gibi Neyse. Bak bakalım.
Hı.
Hah, buldum buldum.
Aha evet oraya sakla. Perdenin arkasına sakla bir de. Çok iyi olur.
Kardeşim ay, ay bir şey söyleyeceğim. Bir de ben bu yerleri unutmuyormuşum. En sevdiğimiz arabalar gidiyormuş ha.
Allah Allah. Canım yok canım.
Ama
Ay yastığını at.
yastığımı
Bulur mu?
ya bir şey söyleyeceğim ama ha oluştursun tablet varsa silebiliriz.
Sil sil sil. Sil lan.
Yes be.
Ne oluyor ya?
Oluşum Lenovo.
Yanlışlıkla bir şey açtım arkadaşlar. Bir dakika durun. Ne oluyor ya?
Tamam.
Hı, evet devam ediyor. Yanlışlıkla çıktım galiba. Dur şu kamerayı ve mikrofonu açsana be. Heh, evet.
Annem geldi şimdi, annemin yüzünü göstermeyeyim dedim. Ay bu çocuğun var ya, bu çocuğun karakteri bayağı bir çok ama maalesef öldü.
<laughs> Çok sevindim, çok sevindim.
<laughs>
Oo.
Gitti.
Onur çok üzülecek. Kaç kaç aydır, kaç yıldır oynuyor.
Arkadaşlar kırk dört tane karakter çıkarttı.
Var ya tam yirmi üç tane karakteri vardı. O kadar emek vermişti ki.
Ben bir şey söyleyeceğim. Ben bu çocuğa kıyadım ha. Roblox yükleyeceğim bu çocuğa kıyadım.
Duru sonra yüklersin yani ya. Bir burada ne oluyor? Ağırlıyor mu?
Ağlamak üzere. Ya madem çocuğun bir sürü karakteri vardı niye sildik ya? Gözlerim doldu.
Evet ya ben de üzüldüm.
Ya ama ben onun için Roblox yükleyeceğim. Başımın etini yiyecektik ya. Ablaşlar kimisidir ablaşın hiç yerim yok.
Tamam Duru tamam Duru. Zaten sekiz nokta olacak ya yakında. Hadi biraz çabuk yapalım şunu. Arabaları saklamış mıydın?
Ay yeter.
Sen arabaları sakladın mı?
Arabada sakladım. Şu anda ne?
Şimdi Onur çağır. Dur, Onur e, senin Brawl Stars'ın silinmiş yanlışlıkla. Senin tabletini oynayayım derken şey kasam bayağı bir karakter yapayım derken gitti uçtu vallahi. <laughs> Çok heyecanlı. Arkadaşlar sonuna kadar izleyin. Bakın nasıl bir çığlık atacak, çok merak ediyorum. Hadi be Duru, hadi be Duru. Dur ben Duru gelene kadar Duru video dur dur. Geliyor mu? Ay, şimdi açtım videoyu. Buraya gel, buraya gel. Duru buraya gel. Sildik. Brawl Stars'ını sildik Onur. Senin Brawl Stars'ını sildik.
Aşkım sen Brawl Stars. Evet, Brawl Stars.
Brawl Stars.
Silmedik aşkım. Evet, biz silmedik. Kim sildi? Aşkım bir şey söyleyeceğim. Senin kumandalı arabanla oynuyorsun. Hadi kumandalı arabanı al bakayım. Nerede kumandalı araba? Aa, kumandalı araba nerede? Nerede senin kumandalı araban?
Bilmiyoruz ki ya.
Eyvah, kayboldu. Aşkım kayboldu. Kırıldı herhalde. Kırıldı kumandalı araban. Hadi gel diğer arabalarına bakalım. Hey you. Hadi gel diğer arabalarına.
Hadi bakalım.
Diğer arabalar. Onur gel robotlu arabanla oynayalım. Hadi kaç. Ay acaba kumandalı araba nereye gitti? Hadi robotlu arabanla oynayalım. Aa, robotlu araba nerede?
Nerede?
Ha? İtfaiye arabası var ama robotlu arabası yok. Ay onunla oynasak artık. Aşkım aşkım. Şakalar.
Kışkırtma. Bazı ama
Aşkım bunlar aslında bir şeydi. Bu ne? Aşkım bunlar aslında bir şeydi. Sen
hatta göstersene, hatta göster.
Ben itfaiye gidiyorum. Ama hala araba derdinde. Araba değişti.
Evet.
Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da böyleydi.
Evet. Son kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar.
Ve bay bay. Arkadaş, arkadaşlar Duru bir şey söyleyecekmiş. Hadi söyle.
Herkesin orucunu Allah kabul etsin arkadaşlar. Görüşürüz.
Bye. Bay bay. Bir de bir daha de. Bir daha de.
Arkadaşlar bay bay.
Bay bay. Hayır, yüz kere dedik, hadi bay bay. Bay bay.